Sevgili gençler, sevgili arkadaşlar, Neofizik YouTube kanalına hoş geldiniz. Ben Aras Hoca, nasılsınız? Umarım iyisinizdir. Umarım her şey yolundadır. A Y T kampımız tüm hızıyla sürüyor arkadaşlar. Açısal momentumla ilgili soru çözüm videosundayız. Burada sizler için yine çok güzel sorular seçtim. Bu soruları teker teker size izah edeceğim ve bu konuyu tamamen bitirmiş olacağız. Bu soruların P D F'ini arkadaşlar yine videonun açıklamalar kısmından edinebilirsiniz. O linke tıklayarak bu soruları indirdikten sonra benimle beraber sizler de çözerseniz bu video sizin için daha faydalı hale gelecektir. Bu video bittikten sonra Neofizik A Y T Soru Bankası'nın iki yüz on beş ile iki yüz yirmi ikinci sayfalar arasında bulunan açısal momentum testlerini çözeceksiniz arkadaşlar. Bu testlerde çözdüğünüz takdirde inşallah bu konuyla ilgili hiçbir sıkıntınız kalmayacak. Neofizik kanalına abone değilseniz lütfen abone olun. Bildirimleri açın ki bu tarz videolar yüklendiği zaman bildirim olarak gelsin. Eğer videolar hoşunuza gidiyorsa, beğeniyorsanız, faydasını görebiliyorsanız beğen tuşuna basarsanız, arkadaşlarınızla paylaşırsanız ya da videoya çeşitli yorumlar yazarsanız kanalın gelişmesi, büyümesi bakımından oldukça önem arz etmektedir. Bizleri mutlu etmiş olursunuz. Hazırsan başlıyorum. İlk sorumuz şu gençler. Bir cismin açısal momentumu ile ilgili verilen yargılardan hangileri kesinlikle doğrudur demiş. Birinci yargıda cisme etki eden net kuvvet sıfırsa açısal momentum korunur. Açısal momentumun korunması için bir cisme etki eden net kuvvetin değil de net torkun sıfır olması gerekiyor. Çünkü tork açısal momentumda birim zamanda meydana gelen değişimdi. Yani delta L bölü delta T direkt olarak torku veriyor. Eğer buradaki tork sıfır olursa bu durumda arkadaşlar delta L'niz de sıfır çıkacaktır. Delta L'nin sıfır olması demek de son açısal momentumla ilk açısal momentumun birbirlerine eşit olması gerekiyor. Yani burada arkadaşlar bir sisteme etki eden net tork sıfırsa açısal momentum korunuyor. Peki bir sisteme etki eden net tork sıfırken net kuvvet de sıfır olmak zorunda mı? Arkadaşlar hiçbir zaman böyle bir şart yok. Mesela şöyle bir çubuk düşünün arkadaşlar. Orta noktası etrafında dönebilen bir çubuk. Bu çubuğun uçlarına şöyle aşağıya ve yukarıya doğru F kuvvetleri uyguladım. Bakın buradaki net kuvvet sıfır. Şu anda yukarıya doğru bir F, aşağıya doğru bir F. Ama net tork sıfır değil çünkü bunun ikisi de aynı yönde çeviriyor. O halde bu çubuğun arkadaşlar açısal momentum korunmayacaktır. Kuvvet sıfır olmasına rağmen açısal momentum korunmadı. O halde birinci ifade kesin değildir gençler. Kesinlikle diye soruyor. Cisme etki eden net tork sıfırsa açısal momentum korunur. Zaten burada anlattığım şey oydu. Cismin çizgisel momentumu sabitse açısal momentumu değişmez. Buradaki açısal momentum arkadaşlar şöyle yazıyorduk. R çarpı P. Buradaki R ile P'nin arkadaşlar vektörel çarpımı. Bunun skaler karşılığı da şu oluyordu arkadaşlar. P çarpı R çarpı sinüs alfa. Buradaki R sinüs alfa, P çizgisel momentumda arkadaşlar dönme noktasında olan dik uzaklığıydı. E buradaki P sabitse arkadaşlar o zaman dönme noktasında olan dik uzaklık da değişmeyecektir. Çünkü momentumun yönü sabittir hep. Momentumun yönü sabitken arkadaşlar dönme noktasında dik uzaklık da hep aynı kalacaktır. Mesela şu şekilde ilerleyen bir cisim düşünün. M kütleli cisim V hızıyla gidiyor. Dönme noktası da şurası olarak alalım. M V'nin arkadaşlar bu dönme noktasında olan uzaklığı şu kadardır. Bakın dik uzaklığı burasıdır. Peki bu biraz ilerlese şöyle gitse yine buraya dik uzaklığı aynı şekilde olacaktır. Dolayısıyla bu uzaklık değişmeyecek zaten. E P'nin de sabit olduğunu söylüyor. O halde arkadaşlar cismin açısal momentumunda da değişen bir şey olmayacaktır. Doğru cevabımız E seçeneği iki ve üçtür. İkinci soruya geldik gençler. Yatay düzlemde hareket etmekte olan M iki M kütleli X Y cisimlerinin hızları verilmiş. Buna göre bu cisimden O noktasına göre açısal momentumların oranı kaçtır diye soruyor. Burada açısal momentum bulurken arkadaşlar yaptığımız şey neydi? M çarpı V çarpı R. M cismi kütlesi V hızı R. Açısal momentumu hesaplayacağınız noktaya dik uzaklık. O noktasına dik uzaklığı X'in arkadaşlar direkt olarak şurasıdır. Bakın bir buçuk kök iki yani üç bölü iki kök iki yazalım. Y'nin buraya dik uzaklığı ise direkt olarak şurası, burası da bir birim kadar. O halde burada X'in arkadaşlar açısal momentum bulunurken X'in kütlesi M, hızı burada kök iki V kadar, kök iki V çarpı dik uzaklığımızda üç bölü iki kök iki R kadardı. Burayı çarptığımızda arkadaşlar üç M V R kadar yaptı. Peki Y'nin açısal momentumu hesaplayalım. Kütlesi Y'nin iki M kadar. Hızı arkadaşlar burada bir V kadar. Bakın şurada bir birimlik bir hızı var. Dik uzaklığı da bir R kadar. O halde bununki de iki M V R kadar yaptı. İşte bunların birbirlerine oranı üç bölü iki olarak çıktı. Doğru cevap C seçeneğidir. Diğer sorumuz da şu gençler. M kütleli bir cisim yerden H yüksekliğinden yatay olarak atılıyor. Cisim yere düşünceye kadar geçen süreçte cismin çizgisel momentum ve O noktasına göre açısal momentum büyüklükleri nasıl değişir diye soruyor. Çizgisel momentum arkadaşlar direkt M çarpı V'ydi. Ben bunu yatayda V hızıyla attım M kütleli cismi. Bu yere düşünceye kadar sürekli olarak hızlanacak yer çekiminden dolayı. Dolayısıyla hız artacak, kütle değişimi hız artıyor. Bu durumda çizgisel momentum P giderek artacaktır. Peki açısal momentumu nereden yapalım? Açısal momentum da arkadaşlar torktan yapalım. Çünkü bir cisimdeki açısal momentum değişimi birim zamandaki açısal momentum değişimi torka eşitti. O halde bir cismin açısal momentumunun nasıl değişeceği torka bağlı. Ne kadar tork uygulanmış? Eğer tork uygulanmıyorsa açısal momentum sabittir. Eğer tork uygulanıyorsa açısal momentum tabii ki değişecektir. Peki biz nereye göre torka bakacağız? Dönme noktası dediğimiz O noktasına göre. Neyin torku var burada? Cismin ağırlığının torku var. Mesela şu anda bu ağırlık tam O noktasından geçiyor. İlk attığım anda bir tork yok ama bu cisim şöyle bir noktaya geldiğinde buradaki ağırlık şöyle olduğu için bakın O noktasına göre bu ağırlığın bir torku var.
Dolayısıyla bu torktan dolayı cismin hızını, dolayısıyla dönme etkisini artırmış oluyor. Dolayısıyla da açısal momentumunu giderek artırmış oluyor. Ta yere düşünceye kadar arkadaşlar cismin O noktasına göre sürekli tork oluşturduğu için sürekli olarak bu açısal momentum artmış olacaktır. O halde hem çizgisel momentum hem açısal momentum ikisinde de artış meydana gelecek. Doğru cevap A seçeneğidir. Diğer sorumuz da şu gençler. M kütleli cisim sürtünmesiz masa üzerinde ipe bağlı olarak çembersel yörüngede döndürülmektedir. Yörünge merkezinden geçirilen ipin ucu aşağıya doğru yavaşça çekilip M kütleli cisim merkeze yaklaştığı süreçte siz ne yapıyorsunuz? Buradan aşağıya doğru ipi çekiyorsunuz. İp buradan içeriye doğru bunu çekiyor. Dolayısıyla bu daha küçük bir yarıçapta dönmeye başlıyor. İşte bu merkeze doğru yaklaşınca ne oluyor? Bakın bizim burada uyguladığımız kuvvet dönme noktasından geçtiği için bir kere arkadaşlar tork oluşturmuyor. Tork oluşmuyorsa arkadaşlar açısal momentum sabit kalıyor demektir. Açısal momentumun sabit kalması demek de buradaki M çarpı V çarpı R'nin sabit olması ya da M çarpı R kare çarpı omega'nın sabit olması demektir. E bu, buradaki R ne oluyor biz bunu çektikçe içeriye doğru? R'ler giderek azalıyor. İşte buradaki R'ler azaldığı için hem çizgisel hız hem de açısal hız giderek büyümüş oluyor. Şimdi buna göre bakalım arkadaşlar. Merkeze göre açısal momentum değişmez. Doğru, değişmez çünkü kuvvetimiz tork oluşturmadı. Kinetik enerjisi artar. Kinetik enerji bir bölü iki mv karedir arkadaşlar. Kütle değişmedi ama çizgisel hızın arttığını söyledik burada. Kinetik enerjisi artacaktır. Açısal hızı değişmez. Açısal hız da arkadaşlar burada artmış olarak bulduk, dikkat ederseniz. Yarıçap azalıyor, açısal hız artacaktır. Şimdi aklınıza şu takılabilir. Kinetik enerji niye artıyor? Yani bu enerjiyi nereden alıyor? Senin F kuvveti arkadaşlar bu doğrultuda çektiği zaman cismi içeriye doğru hareket ettiriyor. Kuvvet doğrultusunda bir iş yapılıyor. Yapılan işte cisme kinetik enerji olarak aktarılıyor. Mesela sen diyelim ki burayı D kadar çektin. F çarpı D kadar oradaki cisme enerji aktarmış oldun. İşte bu da cismin kinetik enerjisini artırmış oldu. Doğru cevabımız burada B seçeneği bir ve ikidir. Diğer sorumuz da şu gençler. Dairesel yatay tabla sürtünmesiz düşey mil etrafında yatay düzlemde omega açısal hızıyla çocukla beraber dönmekteymiş arkadaşlar. Tablanın üzerine yakın bir noktadaki çocuk ok yönünde yürüyerek dışarıya doğru çıkarsa ne olur? Şimdi bir kere buradaki açısal momentum arkadaşlar bakın I toplam, I toplam dediğimiz buradaki dairesel levha ile arkadaşlar üzerindeki çocuğun toplam eylemsizlik torku çarpı omega'ya eşit. Çocuk burada dışarıya doğru yürümesi ya da içeriye doğru yürümesi, yani yatayda hareket etmesi burada herhangi bir tork oluşturmayacaktır. Çünkü çocuk yürüdüğü zaman ayaklarıyla bu tablo arasında oluşan sürtünme kuvvetleri hep dönme noktasından geçeceği için herhangi bir tork oluşturmadı. Tork oluşmadığı için de arkadaşlar buradaki açısal momentumumuz L bir kere sabit kalacak. Neyin açısal momentumu bu? Sistemin açısal momentumu.
Peki buradaki çocuk dışarıya doğru çıktıkça eylemsizlik momenti ne olur? Bir kere tablanın arkadaşlar eylemsizlik momentinde değişen bir şey olmuyor. Çünkü tablanın kütlesi ya da yarıçapı değişmiyor. Ama üzerindeki M kütleli çocuk dışarıya doğru yürüdüğü zaman çocuğun eylemsizlik bu torku arkadaşlar I çocuk eşittir M R karedir. R dönme noktasına uzaklık, M de bunun kütlesi. Bu dışarıya doğru yürüdükçe buradaki R arttığından dolayı çocuğun eylemsizlik torku giderek büyümüş olur. Çocuğun eylemsizlik torku büyürken tablanınki değişmiyor. Bu durumda toplam eylemsizlik torku artar olarak söyleyebiliriz. İşte bu artmasından dolayı da sistemin açısal momentumu değişmeyeceği için buradaki omega dediğimiz açısal hızın arkadaşlar azalması gerekiyor. Yani tabla arkadaşlar daha yavaş dönüyor. Bu durumda hemen bakalım arkadaşlar. Makinanın açısal hızı üçüncü ifade doğru azalmış olur. Niye? Tablanın iki değişiyor çünkü. Toplam sistem iki değişmeyecek. Tablanın açısal momentumu burada ne oldu? Tablanın eylemsizlik momenti değişmedi ama açısal hızı azaldı. O zaman tablanın açısal momentumu azalmış oldu. Çocuğun açısal momentumunun da artmış olması lazım ki toplamı değişmesin. O halde arkadaşlar ikinci ifade yanlıştır. Çocuğun dönüş eksenine göre eylemsizlik momenti artar. Zaten ne olduysa bunun yüzünden oldu. Dolayısıyla birinci ifademiz de doğrudur. Doğru cevap bir ve üç D seçeneğidir. Diğer sorumuz da şu arkadaşlar. Düşey kesiti verilen R ve dört R yarıçaplı raylar üzerindeki X ve Y cisimleri serbest bırakılıyor arkadaşlar. Bu cisimlerin K ve L noktalarından geçerken rayların merkezine göre açısal momentumları L X L Y olduğuna göre bunların oranı kaçtır diye soruyor. Şimdi biz bu cisimleri buradan serbest bıraktığımız zaman buraya geldiklerindeki hızları ne olur? Öncelikle bunu bir bulalım. Bunu bulmak için de enerjinin korunumunu kullanacağız. Yani M G H bir bölü iki M V kare. Buradan arkadaşlar hatırlarsanız zamansız denklemi çıkıyordu. V kare eşittir iki G H. Yani ilk hızsız bıraktığım bir cismin herhangi bir anda h kadar aşağıdaki hızı arkadaşlar hızının büyüklüğü V kare eşittir iki G H'tan bulunabilir. O halde x'in hızı Vx'in karesi eşittir iki çarpı G çarpı R kadar yüksekten bırakılmıştı. Y'nin hızı da Vy'nin karesi eşittir iki çarpı G çarpı dört R. Kütlelerinin büyük ya da küçük olması bakın burada hiç önemli değil. Kütleye bağlı değil çünkü. Buradan Vx bölü Vy karekökünü alırsanız bir bölü iki olarak çıkar. Yani bu buradan bir V hızıyla geçerken bu buradan iki V'lik bir hızla geçiyor demektir. Peki kütlelerini vermiş bize özdeş demiş cisimlere. O zaman bunların açısal momentumlarını artık yazabiliriz. L X eşittir. Kütleyi M olarak alıyorum. Hızını bir V olarak buldum. Dönme noktasının olan uzaklığı yani yarıçap R'ye kadar. L'yi yazıyorum arkadaşlar. Kütlesi M, hızı iki V, dönme merkezine olan uzaklığı dört R kadar. Böylece bunları birbirlerine böldüğümüzde M'ler, V'ler, R'ler sadeleşir. Buradan bir bölü sekiz olarak çıkar. Yani doğru cevap A seçeneğidir.
Diğer bir sorumuz da şu arkadaşlar. Aynı mile takılı özdeş disklerden üstteki disk sabit tutulmakta, alttaki ise omega açısal hızıyla döndürülmektedir. Üstteki disk serbest bırakılıp alttakine çarpışıp yapışıp beraber döndüklerine göre beraber dönerken bunların açısal hızları ne olur diye soruyor. Buradaki arkadaşlar diski serbest bıraktığınız bunun üzerine yapıştırdığınızda bakın buradaki toplam momentum değişmeyecektir. Neden? Çünkü buradaki olay bir tork oluşturmayacak. Yani sizin bunu getirip çarptırmanız, buradaki ağırlık buradan aşağıya doğru kuvvet uyguluyor. Dönme noktasına göre bunların bir torku yok. Net tork sıfır. O zaman buradaki L sabit kalacaktır. L'nin sabit kalması demek de arkadaşlar L eşittir I çarpı omega'nın sabit olması demektir. Peki biz burada üstteki diskin başlangıçta bir açısal momentumu yoktu. Alttaki diskin de arkadaşlar I çarpı omega diye bir açısal momentum vardı. Peki son durumda ne olacak? Son durumda bir kere I'mız iki katına çıkacak. Neden? Buradaki levhayı direkt bir tane levha daha eklemiş oluyorsun sisteme. Dolayısıyla iki I kadar yapıyor. Peki açısal hız ne olacak? Açısal hız da arkadaşlar omega üssü diyelim yeni açısal hızlarına. İşte burasıyla buranın birbirlerine eşit olması gerekecek. Yani I çarpı omega eşittir iki I çarpı omega üssü. Buradan giderse arkadaşlar omega üssü eşittir omega bölü iki. Yani eylemsizlik momenti iki katına çıktığı için arkadaşlar açısal hızı ise yarıya düşmüş oldu. Böylece açısal momentumda değişen bir şey olmadı. Doğru cevabımız buna göre B seçeneği bir bölü ikidir. Dünya buz üstünde kendi ekseni etrafında dönme rekoru Rus sporcu Natalia Kournikova'ya aittir. Sporcu dönüşüne başladığında dakikada iki tur atarken kollarını ve bacaklarını vücuduna yakın tutarak dönüş sayısını dakikada üç yüz sekiz tura kadar çıkarmıştır. Buna göre sporcunun son durumdaki dönme kinetik enerjisi başlangıçtakinin kaç katıdır diye soruyor. Bir kere dönme kinetik enerjisi bir bölü iki çarpı I çarpı omega karedir. Buradan hesaplayacağız. Bu sporcu arkadaşlar kollarını bacaklarını kendi vücuduna doğru yaklaştırarak I'sını değiştiriyor. Böylece açısal hız değişiyor. Ne sabit kalıyor burada? Açısal momentum sabit kalıyor. Yani ilk durumdaki açısal momentumla son durumdaki açısal momentum aynı olacak. Başlangıçta iki tur atarken buradaki açısal hıza iki omega diyelim. Daha sonra üç yüz sekiz tura kadar çıkmış. O zaman üç yüz sekiz omega diyeceğiz buradaki açısal hızına. O halde arkadaşlar başlangıçtaki I'sı çarpı iki omega eşittir ikinci durumdaki I'sı çarpı üç yüz sekiz omega birbirlerine eşit olmalı. Böylece buradan baktığımızda arkadaşlar şöyle çok fazla işlem kalabalığı olmasın. Buna üç yüz sekiz I, buna iki I diyebiliriz. Yani arkadaşlar yüz elli dört katına çıkartmış oldu direkt olarak açısal hızını. Neden? Çünkü eylemsizlik torkunu yüz elli dörtte birine düşürmüş oldu. Peki buna göre arkadaşlar kinetik enerjiyi yazalım. Birinci durumda kinetik enerji bir bölü iki çarpı I'sı üç yüz sekizdi. üç yüz sekiz I çarpı iki omega'nın karesi.
Daha sonra E iki eşittir bir bölü iki çarpı iki I, I'sı iki I oldu arkadaşlar ama bu sefer de açısal hızı üç yüz sekiz I oldu. O zaman burası arkadaşlar üç yüz sekiz omega'nın karesi. Bakın çok karışık bir işlem değil arkadaşlar. Şunlar sadeleşir. I'lar da buradan gitti. Üst tarafı şöyle yazıyorum. üç yüz sekiz çarpı iki omega çarpı iki omega. Alt tarafı da iki çarpı üç yüz sekiz omega çarpı üç yüz sekiz omega. Böylece arkadaşlar şuradaki omega da bir kere sadeleşmiş olsun. Şu ikiden bir tanesi sadeleşti. Şu üç yüz sekizde bir tanesi sadeleşti. Üst tarafta iki, alt tarafta üç yüz sekiz kaldı. Bunlar birbirlerine böldüğünüz zaman bir bölü yüz elli dört olacaktır. Yani ne demektir? İkinci durumda kinetik enerji birinci durumda kinetik enerjinin yüz elli dört katı olacaktır. Doğru cevap B seçeneğidir. Diğer bir sorumuz da şu gençler. Dünya üzerindeki K ve L noktalarında duran iki cismin kütleleri eşittir. Bakıyoruz bir tanesi ekvator üzerinde arkadaşlar. Bir tanesi de kutuplara daha yakın bir noktada. Bunların arasındaki fark şu. Ekvatordaki arkadaşlar ve kutuptaki bir tur attıklarında ikisi de üç yüz altmış derece dönmüş oluyorlar. Dolayısıyla açısal hızlar eşit. Ama aldıkları yollar aynı değil. Ekvatordaki bir cisim bu arkadaşlar yaklaşık kırk bin kilometrelik bir yol alırken bir günde, şuradaki bir noktada bulunan bir kişi ise kırk bin kilometreden çok daha az olacaktır. Bulunduğu enleme göre değişiyor bu. O halde buna göre yargılanan hangileri doğrudur demiş. Buradaki eylemsizlik torku arkadaşlar, eylemsizlik momenti M R kareli bir ifadedir. M'ler aynı. R'ye bakıyoruz. Bu arkadaşlar ekvatorun yarıçapı kadarlık bir yörüngede dönüyor. Bu ise şuradaki şu yarıçap kadar bir yörüngede dönüyor. Üstteki yarıçap daha küçük olduğu için bunların eylemsizlik momentleri aynı olmayacaktır. K'nınki daha büyük olacak. Yani I K büyüktür I L. Cisimlerin açısal hızları eşittir. İkisi de bir tur attıkları için ikisi de üç yüz altmış derece döndüler. Açısal hızları birbirlerine eşit olacaktır. Cisimlerin çizgisel hızları, çizgisel hızları arkadaşlar şöyle de yapabilirsiniz. Çizgisel hız açısal hız çarpı yarıçaptır. Açısal hızlar eşitken yarıçapı büyük olanın çizgisel hızı da tabii ki büyük olacaktır. O halde çizimlerin çizgisel hızları birbirlerine eşit değildir. Hatta K'nin açısal hızı L'nin açısal hızına göre tabii ki daha büyük olacaktır. Doğru cevabımız buna göre yalnız iki A seçeneğidir. Diğer sorumuz da şu arkadaşlar. Küresel bir buz parçası ortasından geçen eksen etrafında omega açısal hızı da döndürülüp serbest bırakıldıktan sonra düzgün bir şekilde dış yüzeyinden eriyor. Ha, bunun dış yüzeyinden erimesi neyi değiştiriyor arkadaşlar? Kütleyi azaltıyor. Hem de yarıçapı küçülüyor. Dolayısıyla eylemsizlik torku I eşittir M R kareli bir ifadeydi. Bunun bir katsayısı var ama önemli değil artık. Buradaki hem M azalıyor hem R azalıyor. Dolayısıyla eylemsizlik torku azalmış oluyor. Peki buzun erimesi burada tork oluşturuyor mu? Burada arkadaşlar buz her taraftan aynı kuvvetlerle çekildiği için net tork zaten sıfır. Dolayısıyla Tork sıfır olduğundan dolayı da L sabit kalacaktır. Peki L'nin sabit kalması için de I çarpı omega'ya göre I azaldığından dolayı omega'nın da artması gerekecek. Yani bunun giderek hızlanması gerekecek. Buna göre omega azalır demiş arkadaşlar. Yanlış, omega'nın artması lazım. Dönme eksenine göre açısal momentumu değişmez. Açısal momentumun arkadaşlar sabit kalması gerektiğini zaten net torkun sıfır olmasından söylemiştik. Eylemsizlik momenti hem M hem de R azaldığı için eylemsizlik momenti de azalmış olacaktır. Doğru cevap E seçeneğidir. Evet sevgili arkadaşım, umarım ki buradaki soruları beğenmişsindir, hoşuna gitmiştir. Umarım sana çok faydası olur. Sınavlarda bu sorulardan karşına gelir ve hemen direkt yaparsın. İnşallah böyle bir durumla karşılaşırsın. Artık Neofizik A Y T Soru Bankası'nın iki yüz on beş ile iki yüz yirmi ikinci sayfalar arasındaki testlerini çözebilirsin. O testlerde çöz ve bu konu senin için tamamen bitmiş olsun. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendine iyi bak. Hoşça kal.